Günahsız çocukların üzerini örtün. Üşümesinler karda kışta. Günahlarınızı yüklemeyin onların sırtına. Suçu yok hiçbirinin sahipsizlikten başka. Ne karınları doydu bugüne kadar, ne de zaman ayırabildiler aşka. Yaşamayı kolay mı sanıyorsunuz ıssız sokaklarda? Sıcak evlerinizde buhar çıktı mı hiç nefesinizde? Ellerinizi birbirine sürdünüz mü ısınsın diye? Saçlarınıza kırağı düştü mü sabahın erken saatlerinde? Elbette bilemezsiniz. Nereden bileceksiniz kimsesizliğin ne demek olduğunu? Onlar yalnız yaşayan çocuklar. Pırlanta gibi kalpleri var ama ne ısıtacak paltoları ne de sıcak bir odaları var. Kaldırım taşını yastık, eski gazeteleri yorgan, kirlenmiş kutuları yatak yaptılar. Üşüyordu yine de minnacık elleri. Geçenler bakıyordu acıma duygusundan yoksun. Sanki bulaşıcı hastalık gibi. Oysa onlar yoksulluğun pençesine düşmüş, kıvranıyorlardı körpe bedenleriyle. Minik bedenleri vardı fakat aldırmıyorlardı kocaman yürekleriyle. Bir umut vardı elbette. Yeri göğü yaratana bakarak bekliyorlardı sessizce. Bekliyorlardı sessizce, sessizce, sessizce.
Şair Yıldız Özcan, seslendiren Belgin Davac.